Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sadece kulübeleri gezerek win almaya çalışacağız. Umarım Umarım şansımız yaver gider ya. Şuradan atladım, bilerek buraya başladım. Map'in kenarına atladım. Kenardan loot yapa yapa gideceğiz. Şimdi şu buggy'yi alacağım. Şu an önümde üç tane kulübe var. Şu kulübede tek tek, hatta bir tane daha burada da var bir tane. Oha, ekstra yapmışlar. İlk kulübe bir yelek. Şu uzatmayı da alalım. De başladık. Güzel bak. Burada bir tane kitimiz var. Kitimizi alalım. Burada ne? Oo bak. Daha dün akrep evini almıştım. İkinci win giderim acaba? Tabanca. Şu eklentileri alırız. Eklentiler işimize yarar. Orada bir tane daha kulübe gördüm. Ama buradan burada da var. O bayağı kulübe varmış ha bu arada. Olacağını zannetmiyordum yani. Şunu mu alsak? yedi altmış iki alalım bakalım. Çanta ver de çantamız var zaten. Alt patımız daha öyle. Bu, aa burada çöp ya. Vallahi hiç şansımız yaver gitmiyor ha bak. altı sekiz tane mi oldu? yedi tane mi oldu? Kulübe gezdim daha hiç. Artık bir şey ver bana. Bir loot vereceksin artık inşallah. Yok, şu alalım bir dakika. Bunu alacağım. U M P bulursak kullanabiliriz. Oo, önüme bir tane adam iniyor. Ne yapıyorsun sen? Lan adam indi önüme. <laughs> Muhammed ne yapıyorsun kanka? Neyse devam edelim. Sana bir şey diyeyim mi? Bunun benzini azalıyor zaten. Şu sol kıyıdan gidelim ya. O kıyılarda sanki daha çok kulüp oluyor ya. Abi yok. Oo, ne fişek var. Bir tane silah bulsam şu fişeği oynarım ha. Bana şu an sadece bir tane silah lazım. Dışarısı boş. İçeride bir şeyler görünüyor mu? Bir kask. Yani garibanlıktan devam ediyoruz. Şöyle gidelim bakalım ileriye. Burada bir tane daha kulübe var. Kulübeye de bakalım. Burada da bir şey yok. İşime yarayan hiçbir şey yok. Yani bir tane silah çıksaydı en azından. Bu kadar olmaz ama ya. Bir tane ya. Bot adam buraya gel. Oğlum bot değil miydi bu? Niye durmuyor? Psiko ya. Bakalım. Güldür yüzümüzü. Uzim ya. Yani. Hiç yok değil. Buraya bakacağız tabii ki. Benim kulübem. Oo, shotgun verdi güzel. Gerek de olabilir bak. Kas gerek de verebilirsin ha. Hiç fark etmez. Boş. Oğlum nereye gidiyor bu ya? Kaldırmaya gidiyor kesin ha. Şu an bakamam. Şunu vurmam lazım. Seninle şu an ilgilenemem.
Jordan Ayew kankam. Oğlum öldürüyordun beni hain. Loot'unu alamayacağım. Arkadaşını kaldırmış olabilir. O yüzden şöyle bandajı alacağım. Bandajlayayım kendimi buradan bir şöyle bir bakayım bakayım. Burada birisi var. Beni bilmiyor. Beni bilmiyor kardeşim benim ya. Ama loot'unu atamıyorum ki işte. Kahretsin. Kulübe lazım bana. Geldik şimdi loot'a bakalım. Kaskı tazeledik. Bir seti <laughs> bir setten devam hadi bakalım. Ya. Ne verdi? Çöp. Gel buraya. Avatar. Ne yapıyorsun kankam? Bot. Ben de adam sandım. Botmuş bu arada. Ha, burada biri var. Çocuğa ne olmuş? Ne yaptınız lan? Aa, benim Muhammed. Oğlum. Kim yanında bıraktı lan bu çocuğu? He? Hanginiz yalnız bıraktı bu adamı? Şimdi buradan gitsem biraz kulübe bulabilir miyim acaba? Aa, öyle birileri var. Dur bakayım şu evi oynayacağım. Kaçıyor hain, buraya gel. Tuzağa çekiliyorum şu an. Kilimi çaldı. Seni hain. Tamam bunu da aldık da buradan bir atış geldi. Oğlum mermim de kalmadı ya. Loot da alamıyorum. Buradan bir atış geldi. Ha, şurada bir tane bot var. Tamam bu botu bir de hasar verdi bana gider ayak. Ya ben bu çocuğu var ya. Allah'ım yelek gel buraya. Neredesin sen? İki gözüm buraya gel. Tamam. Şöyle çöp atalım. Bir A K bulsam var ya, iki yüz mermim var ya. Garip geliyor. Bak bir şey ver lütfen, artık bir şey ver ya. Dur bakalım. İki yedekten, iki yedekten bir tane daha veriyor. Versene kask. Benim mermi sana... Oh, işte bu iki bomba. İşte bu.
Tamam, birini baydık. Ben bunu ezerim bu arada. Ezebilir miyim? Ne diyorsunuz? Ezemedim. Ezemedi çocuk. Oh. Ölüyordum bu arada. Vallahi M iki yüzü çocuk az daha kafama vuruyordu. Kit basmam lazım acil. Öyle ise belki bu tutar. Lan bakılmamıştır lan belki diyeceğim de boş ki. İki bandaj çöp. Bir şey verdi de dur bakayım ne verdi. Umarım bir çıkmaz. V S S mermi çıktı yine. Beni haberi yok. Ah be, bayamadım. Abi kill geldi. Tamam, çok güzel. Bitiremedim, bayamadım ne ya. Burada bir kit. Şuraya alalım bari ya. Alandır umarım diyeceğim de alan değil galiba. Ön tarafa bir kafa deneyebiliriz aslında. Dur bakayım, hatta deneyeyim biliyor musun? Şu ön tarafa bir eğime gireyim. Şu arabaya ben bir kafa atayım. Lan! Oğlum o kill de çaldı ya. Sağ tarafım kaldı. Kim kaldı info yok şu an. Mermim de bitti. Oy, onu da aldık da. bir vs iki kaldım galiba. Biri orada, onu çekelim. Tamam. on beş mermim kaldı. Mecbur ev oynayacağım. on üç kilim var. Sonradan bir vs bir şöyle eve gideceğim de umarım A V M atmaz. Şöyle ben de gideceğim şuraya.
Kankam şuna düşer misin? Yok, düşmedi. Ah! Kankam ya, ah lan bomba atıyormuş tam. Bence harika maç oldu ya. Güzel güzel. Bir mermim kaldı var ya. Uzi'de bir mermi kaldı. Yetmez diyorum ama yani çok iyi getirdik bence. Arkadaşlar videoların devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Yorumlarda tekrardan görevler verebilirsiniz bu arada.